Selamünaleyküm, merhaba arkadaşlar. İlk sohbetin devamı olacak inşallah. Malum namazla ilgili video çekmiştik ilk sohbette. Bu ikincisi olacak. Bir hadisle başlayalım inşallah. İnne raculen câe ilen nebiyyi sallallahu aleyhi ve selleme fekâle ya Resulallah ma amelun cenneti kâle sıdku ve izâ sadakal abdu berra ve izâ berra amene ve izâ amene dehalel cennete. Bir zat Resulullah sallallahu aleyhi ve sellemin yanına geldi. Ya Resulallah, cennet ehlinin ameli nedir diye sual etti. Buyurdular ki doğruluktur. Kul doğru olduğu zaman salih ameller işler. Salih ameller işlediği zaman hakiki manada iman etmiş olur. İman ettiği zaman da cennete girer. Müsned-i Ahmet'te geçiyor. Dolayısıyla bu işte kalbi temiz diyen bir sürü arkadaşlarımız var. İşte hiçbir ibadet söz konusu değilken bu sözleri çok sarf edebiliyorlar. Duymamıza sebep oluyorlar bunların bu davranışları. Tabii ki bu hadiste bunların inkar ediyor. Allah kalbi temizden salih ameller bekliyor. İbni Abbas'tan rivayetle Allah Resulü bana hitaben buyurdu ki: Ey Abbas'ın oğlu, sabah namazını kılmayana melekler ey zarardaki kişi diye seslenir. Öğle namazını kılmayana ey vefasız adam diye nida ederler. İkindi namazını kılmayana ey nankör diye seslenir. Akşam namazını kılmayana ey hakkı örtbas edici şahıs diye seslenir. Her kim yatsı namazını kılmazsa ona da melekler ey Allah'ın rahmetinden ümit kesmiş kişi, Resulullah senden uzaktır derler. Halid bin Velid radıyallahu anh çok büyük İslam komutanıydı kendisi. İşte onun muharebelerde çok zaferleri var. Yani burada konuşsak günlerce alır. Ona işte soruyorlar, sizden daha cesur var mı? O da diyor ki Allah'ın emrini yerine getiremeyen kişiler benden daha cesurdur.
Rivayete göre İmam-ı Azam Ebu Hanife Hazretleri şöyle anlatmıştır. Bir adam vefat etmişti. Ben onu ellerimle mezarına koydum ve yüzünü kıbleye çevirdim. Fakat o birden ters döndü. Bir daha çevirdim ama yine arkası kıbleye döndü. Bunu bir daha yaptığımda bu hal bir daha tekrarlandı. Dördüncü defa onu kıbleye çevirmek isteyince bana onu o hal üzere bırak. Çünkü o hayatında bizim kıblemizden yüz çevirmişti. Biz de öldükten sonra onun yüzünü kıbleden döndürdük diyen bir ses işittim diyor. İbn Abbas radıyallahu anhu ya da başka bir zat, büyük bir zat bu durumun nasıl cereyan ettiğinin gerekçeli kararını ortaya koyuyor. İşte bir adam vefat ettikten sonra onu bir yere gömecekken işte bir yer kazıyorlar ve o kazdıkları yerde çokça orada yılanları gördüklerinde ve hemen bir 10 metre daha ileride bu sefer başka bir mezar kazdıklarında o ilk gördükleri şey orada da vuku buluyor ve bunu bu sefer bir kilometre daha uzak bir yere gömüyorlar. Ama ne hikmet, orada da bu durum söz konusu olunca ya İbn Abbas radıyallahu anh veya büyük bir zat bunun neden böyle olduğunu şöyle izah ediyor. Diyor ki mübarek zat, bu kişinin dünyadaki ameli budur. Yani siz onu bu ülkeden de başka ülkeye de götürseniz onun yine kazacağınız yerdeki bu durumu orada da göreceğiniz kesin. Yani onun bu dünyanın ameli onu hiçbir yerde yalnız bırakmaz. Allah muhafaza, onun için çok dikkat etmemiz gerekiyor arkadaşlar. Kur'an-ı Kerim'de Allah Zülcelal Hazretleri Allah'a iman edilmesini <clears throat> Hz. Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem Efendimiz'e tabi olunması gerektiğini bir de Estaizu billah <clears throat> ve rasihune fil ilmi, ilimde ruhsat sahibi, ilimde derinleşmiş insanlara da tabi olmamız gerektiğini bahsediyor. Mezhep imamlarımız da alalade bir insan değil. Daha iyi anlamanız için bir kıssayla inşallah bunu daha iyi anlarsınız. Mahmud Efendi Hazretleri bu kıssayı anlatırken o zaman Kabe'de Mahmud Efendi Hazretleri diyor ki Kabe'nin İmam-ı Azam Hazretleri içinde işte iki rekat namaz kılacağı zaman iki rekat namaz içinde Kur'an-ı Kerim'i hatmedermiş. Ve ben de diyor bu aciz diyor, bu fakir diyor, bunu diyor tatbik ettim, denedim. Ne yaptım ettim, takatim kalmadı diyor. En fazla diyor 6 cüz okuyabildim. Şimdi böyle mezhep imamlarına diyor hiç söz söylenir mi diyor. İşte bu kadar mezhep imamları bizim başımızın tacı. Gerçekten onlarsız hiçbir şeyin sonrasındaki aydınlığı söz konusu olamaz. Hanefi mezhebinde amelde İmam-ı Azam Rahimeullah, akaidde Maturidi Hazretleri, Şafi mezhebinde Eş'ari Hazretleri hem amelde hem itikatta. <clears throat> Ve men terake fakat hedemeddin, namazını bile bile terk eden kimse kendi dinini harabeye dönüştürmüştür. <clears throat> Bu namazsızlık insanın zaten başına çok büyük bir felaket. Böyle durumlardan inşallah Mevla bizi beri etsin. Men taallaka şey'en vükkile ileyhi. Bu hadiste de kim bir şeye bağlanıp bağlanırsa Allah'ın koruması ondan kalkar diyor. İmam-ı Gazali Hazretleri de şöyle özetliyor. Diyor ki şeytan diyor o kadar hünerli bir hırsız değil. Ancak Allah kulundan merhamet sıfatını çekerse o vakit şeytanla baş başa kalır, iman selameti üzerinden çıkar. Allah muhafaza. Yani bunun sonrasında böyle bir durumun yaşayacağı arkadaşlar malum, yani namazı kılmayan kişinin son nefeste imanını uçup gitmesi yani şaşılacak bir şey değil. Dolayısıyla ölümün bizi nerede beklediği belli değil. İyisi mi biz onu her yerde bekleyelim. Dünya içerisinde her yerine dönüyorsun. Bir kere de Allah'a dönsen Allah zaten sonra seni Allah'ın izniyle tekrar o günah çukurunun içinde seni bırakmaz. Nasıl yaşarsan yaşa, akıl gelecek başa. Yani Böyle sonrasındaki pişmanlığın sana bir faydası da olmayacak. Mümkün mertebe şimdiden yapılması gereken şeyleri bir an önce adımlar atarsak sonrası inşallah güneşli günleri yaşayacağımız bir durumun içinde bizi gösterir. Dünya nedir budala, durma çalış çabala, aldanma şu cihana, Allah'a dön Allah'a. Hakiki dert Allah'tan ayrı düşmektir. Diğer bütün dertler onun gölgesidir. Yani şimdi biz dünyevi bizim o kadar çok böyle hani bağlılıklarımız var ki işte geçim. Şu an zaten en çok üzerine durması gereken geçim. Ya gerçekten zor bir zaman içerisinde ama ya senin bu kadar böyle gün içinde üzerinde sanki dağlar kadar yük var. Ya Allah'la münasebetin hiçbir şekilde yokken bu ağırlığı hissetmiyorsun ama geçimle veya vesaire başka bir şeyde bunu çok fazla hissediyorsun. Bu da işte senin sonrasında çok kötü şekilde başına gelecek şeylerin önündeki en büyük engel oluşturuyorsun. Allah muhafaza. İnsanların en iyisi dünya onu terk etmeden dünyayı terk edendir. Rabbine kavuşmadan önce Rabbini kendinden razı edendir. Hazreti Osman radıyallahu anhu. Estağfirullah. İnnellezîne yestekbirûne an ibadeti seyedhulûne cehenneme dâhirin. Evet, bana ibadet etmekten kibirlenip büyüklenenler alçalmış olarak cehenneme girecekler buyuruyor Mevla Teala. Mümin suresi. Burada da işte kibirlerinden dolayı Allah'a ibadet etmeyen kişiler. Bunların itikadi bir durum. Müslümanlarda itikadi daha çok ameli işte gevşekliğinden, tembelliğinden dolayı Mevla bizi Müslüman olarak yarattı. Ne kadar hamd etsek azdır arkadaşlar. Mevlana Hazretleri bir sözü var. Diyor ki doğru söz eğri kulağa ağır gelir. Çünkü hakikati kabul etmeye gönlü yoktur. Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem sabah namazlarını kıldırdıktan sonra ashabına dönerdi, soru sorardı. İçinizde bugün rüya gören var mı derdi. Rüya gören varsa Efendimiz onun rüyasını tabir ederdi. Ashabından kimse rüya görmemişse Efendimiz gördüğü bir rüyayı anlatırdı. Bir gün yine sordu. İçinizde rüya gören var mı? Kimse görmemişti. Efendimiz gördüğü bir rüyayı anlattı.
Dedi ki Cibril Emin geldi, beni aldı. Cenneti dolaştırırken bir takunya sesi duydum, kulağıma geldi. Dedim ki ey Cibril, bu kimdir? Dedi ki bu senin müezzinin Bilal'dir. Ben tam Cibril'e Bilal'i buraya getiren ameli nedir diye soracaktım. Ey Bilal, sen ezan okudun, ben uyandım. Şimdi Cebrail'e sorduğum soruyu sana soruyorum. Seni cennette adamların sesini benim kulağıma getiren amelin hangi amelindi? Hazreti Bilal radıyallahu anh Mekke'nin sokaklarında boyuna ip takılmış, çocuklar tarafından sokaklarda gezdirilen, üzerine taşlar atılan Bilal bu amelini bahsetmiyor. O Bilal ki müşrik iken, Mekke halkı müşrik iken, bu İslam'ı da bilmezken renginden dolayı 30 metre Kabe'ye yaklaştırılmayan, İslam geldiğinde onu Kabe'nin damına çıkaran ve Kabe'nin damında Allahu Ekber, Allahu Ekber diyen Bilal bu amelini bahsetmiyor. Bu Bilal ki 60 derece çölün kumu üzerinde göğsüne Allahu Ehad dediği için o ağır kayalar bırakılan ve bundan dolayı Resulullah'ın iltifatına mazhar olan Bilal bu amelini bahsetmiyor. Benim bir amelim yok ki diyor. İşte İhlas'ın verdiği aşkın ta kendisi tevazu arkadaşlar bu. Hazreti Bilal diyor ki ben her abdest aldığımda 2 rekat abdest namazı kılarım. Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem buyurdu ki Allah'a yemin ederim ki seni cennete götüren bu amelindir. Sahabe-i kiram Efendimiz diyor ki o günden sonra ölene kadar biz bu sünneti hiç terk etmedik diyor. İşte insanlar o zamanın şartlar içerisindeki durum içerisindeki yaşantıları yani genel itibariyle hep karanlık günlerdi onlar açısından. Ama onlar bu durumdayken bile dinlerini, Allah'ımızı, peygamberlerini hiçbir şekilde <clears throat> o zor günlerde sızlanmadılar. Yani o şartlar içerisinde seslerini çıkartmadan yine bu işkencelere maruz kalmalarına rağmen o denli çok zor sürecin içinde hep İslamiyet'in yayılmasında, İslamiyet'in bütün coğrafyalarda gidilmesinde sebep oldular. Şimdi bizim yaptığımız ibadetler vesaire her şey çok kolaylaştı. Dolayısıyla bizim onların binde birini kadar çekmediğimiz bu durumun içerisinde biraz hassasiyet gösterip en azından Allah'ımıza ibadetlerimizi mahcup olarak zamanında yapmamız gerekiyor arkadaşlar. İnşallah bu durumun üzerinde bizim de ileriye dönük hep o denli sesli vicdanımızla muhatap olmamızı öngörür bu Duyduklarımız bu kendi üzerimizde yaşayacağımızla daha iyi, iyimser bir hayatın içinde kendimizi inşallah buluruz arkadaşlar. Görüşmek üzere, selametle.